Yani evet başta kayboldum falan ama sonra çok güzeldi. İşte birlikte yemek yedik, sohbet ettik, yıldızları seyrettik. Uf, rüya gibiydi.
Vay, rüya diyorsun. Peki hocam gerçekten hala rüyada olabilir misiniz acaba?
Üf, dalga geçme be. Hadi kalk, geç kalacaksın okula.
Aa, ilk dersim boş benim. Yalnız sen yine de dikkatli ol Zeyn hocam. Yani o kıytırık kalemi beğenmesi pek hayra alamet gelmedi bana.
Ay ne kötüsün ya. Gayet de güzeldi kalem.
Yani işte on üzerinden beş.
Sekiz canım. Onur gayet de beğendi. Sadece kalemi değil, beni de beğendi. İyi ki geldin. İyi ki buradasın dedi.
Neyin peşinde acaba?
Ha, neyin peşinde olacak Berna'ya? Adam teşekkür ediyor sadece. Ne var bunda yani?
Bu tip adamların öyle özür dilemekle, teşekkür etmekle falan işi olmaz ablacığım.
Onur öyle zengin, şımarık adamlardan değil. Çok tatlı, çok kibar, çok nazik bir adam. Tamam? Göreceğiz bakalım.
Saat on ikide kulüp toplantınız var. Arabanızı hazırlatayım mı Nalan Hanım?
Arabanın acelesi yok. Gerekirse ben seni haberdar ederim.
Tamam.
Anne haberleri gördün mü? Bomba. Onur'la Zeynep, ay haber mi şaka mı belli değil. Onur bu kızla ne alaka? Sen bir şey biliyor musun?
Yani ben, ben nereden bileceğim canım? Ben de işte öyle üstünkörü gördüm.
E nasıl bu kadar sakinsin anne? Olaylar, olaylar. Ya anlamıyorum ki. Onur dün Fenerköy'deydi. E bu kız buradaydı. Nerede buluştu ki bunlar? Anne sen mi yaptın?
Saçmalama ya. Benimle ne alakası var? Ya buluşmuşlar işte.
İyi tamam neyse bak. Ne diyor? Dinle. Müzmin bekar yoksa yeminini bozdu mu diyor. Oh, <laughs> ortalık çalkalanıyor baksana. Evlenecekler diyorlar. Ay yok artık.
Zeynep Hanım, çıkan haberler doğru mu? Bir ilişkiniz var mı? Ne zaman karar verdiniz? Her şey yolunda mı? Her şey yolunda mı? Bir şey söylemek ister misiniz? Sosyal medyada evlilik var mı? Sosyal medyada Arkadaşlar bir saniye, bir saniye arkadaşlar müsaade edin. Zeynep Hocam buyurun, buyurun, buyurun. Bir saniye arkadaşlar, bir saniye, bir saniye. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederiz. Gerekli açıklamalar daha sonra size yapılacak. Sağ olun, sağ olun. Zeynep Hocam buyurun.
Hocam ne oluyor? Bu insanlar neyden bahsediyor?
E, Onur Bey'le olan ilişkinizden. Ama hocam aşk olsun ya, benden de mi saklıyorsunuz?
Neyi?
Doğru söyleyin Zeynep Hocam. Evlilik kararı alındı değil mi?
Evlilik mi?
Oo, günaydın Zeynep Hanım.
Günaydın.
Maşallah pek güzelsiniz bugün. Nazarım değmesin.
Günaydın.
Hocam, yıkılıyorsunuz. Süper kombin. Allah aşkına söylesenize bana, nereden aldınız o pantolonla gömleği?
Yani hatırlamıyorum.
Zorlama Zeynep hocamı. Tarzını sana çaldırmak istemiyor işte.
Ha, yok gerçekten. Ee, yani ilgisi yok hocam. Hatırlamıyorum. Kolay gelsin. İyi dersler. İyi dersler hocam.
Zeynep Hocam, sınıfa mı çıkıyordunuz?
Evet.
Çay içer misiniz?
Yok sağ ol.
Aslında ben sizi Onur Bey'le yan yana gördüğümde anladım. Dedi bunların arasında kesin bir şey var. Elektriğiniz çünkü daha kırk metre öteden belli oluyor vallahi hocam. Hani benim gözümden de kaçmadı tabii. Tecrübe meselesi. Ha, yeri gelmişken bu arada ben sizi tebrik ediyorum. Bir ömür boyu mutluluklar hocam. Ama ben size biraz kırgınım biliyor musunuz? E, hiç haber vermediniz.
Neyi?
Sahi nikahı ne zamana düşünüyorsunuz? Size bir şey söyleyeyim mi? En iyisi kır düğünü. Ben bunu bilir bunu söylerim. Sal misafirleri çayıra, açık büfeden yemek mi yiyorlar, dans mı ediyorlar, ne yaparlarsa yapsınlar. E, tabii size layık değil, o ayrı. Ama hocam hep beni konuşturdunuz. Siz hiç konuşmadınız, böyle de olmadı vallahi.
Öyle oldu. Ay canlarım benim, ne yapıyorsun?
Öğretmenim bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim bir tane.
Öğretmenim ben sizin resminizi yaptım.
Öyle mi bakayım?
Öğretmenim elinizi tutabilir miyim?
Tutabilirsin tabii ki. Hadi gelin sınıfa gidelim. Yaptığınız resimlere bakayım. Koş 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 koş. Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.
Müsaadenizle.
Eh, bunu da ben içeyim bari.
Evet. Al bakayım kızım. Al bakayım.
Şule kurular.
Biz aldım. Ayran bitti bitecek.
Baba pilav koysana.
Tamam. Şu tavuklu kimindi tavuklu?
Benim benim. Ya sorma sahip senin kız ne zamandır çıkıyor Onur Beyoğlu'yla? Hiç fark edemedik.
Ne yapsın kız şimdi ha? Herkesin ağzına sakız mı olsun? Aa bak sakız demişken akşamdan yaptım. Muhteşem bir sakızlı muhallebim var. Ver kızım ablana sakızlı muhallebiyi.
Ver ver.
Bir buçuk da benim var.
Tamam getireceğim abla.
Bir buçuk, bir buçuk hemen geliyor.
Ben de bir tavuklu alayım.
Tavuklu da geliyor.
Ay canım ya, söz möz bir şey taktınız mı?
Ay ben nereden bilebilirim hanımefendi?
Yahu gençler birbirlerine söz vermişler. Şimdi bu durumda bize ne düşer? Anlatabiliyor muyum? Heh, o kuru kuru yenmez onun yanına. Ayran ver hanımefendiye.
Şunu da şuraya.
Tamam tamam pardon.
Siz de şöyle buyurun.
Buyurun, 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 buyurun.
Baba bir tane daha tavuklu.
Hemen geliyor kızım tavuklu.
Geldi geldi. Birkaç soru alabilir miyiz? Zeynep Hanım lütfen cevap verecek misiniz? Zeynep Hanım, Zeynep Hanım lütfen.
Ne oluyor?
Ablan geldi.
Cevap verecek misiniz Zeynep Hanım?
Sokmayın kızın burnuna makineyi, rahat bırakın. Bir paparazilerimiz eksik.
Arkadaşlar lütfen geçelim.
Cevap verecek misiniz?
İnsanı bir rahat bırakmıyorsunuz. Çekip gidin mahallemizden.
Pardon teyzeciğim, pardon.
Bir açılır mısınız lütfen?
Zeynep gel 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 gel. Pardon, pardon abi.
Sen nereden çıktın?
Tatilden döndüm, yardıma geldim.
Nerede nerede? Seninki nerede?
Ne zaman nişanlandınız? Nişanlınız nerede?
Zeynep, Zeynep kızım benim kızım.
Zeynep'ciğim
ne zaman bir yardımcı olabilir
Çok sevindim gerçekten ya.
Aa yeter. Tamam bir durun canım artık. Aa burası pilavcı ama değil mi? Pilav yemeye geldik hep beraber. Hadi bir geçin şöyle sıraya, güzel güzel pilavlarınızı yiyin. Dedikodu yapmayın. Hadi. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hadi şöyle sen de.
Ne oluyor kızım? Ne adlar karıştırıyorsun sen? Her yer herkes senin evliliğini konuşuyor.
Ne bileyim yani işte sana anlattığım kadar başka bir şey yok.
Ah Zeynocan ah. Yani bir olaylar dönüyor ama senin de anlamadığın besbelli.
Ayaklarımın altını hissetmiyorum. Koptu galiba.
Ya bir şey diyeceğim. Babam gaza gelip muhtar adayı falan olmaz değil mi?
İlişme adama, baksana ne kadar mutlu.
Bu lezzet bombasından yarına kadar mahrum kalacaksınız. Çünkü tek bir pirincimiz bile kalmadı. Sağ olun, var olun. Ama herkese iyi günler. Yarın yine bekliyorum. Buyurun.
Ee anlat bakalım müstakbel gelin. Ne oluyor?
Ay ne gelin ya, saçmalama.
E kız da onu soruyor ya. Ay Zeynep ben varım diye mi anlatmıyorsun aşk olsun?
Saçmalama, benim senden gizli saklım mı var ya?
E, ne oluyor o zaman? Ne bu evlilik muhabbetleri?
Vallahi hiçbir fikrim yok yani, bizim aramızda öyle bir konuşma olmadı. Bunlar nereden uydurdu bilmiyorum yani.
Ben biliyorum.
Baba?
Onur Bey daha önce hiçbir kadınla bu kadar samimi şekilde görülmemiş. Ondan. Ya kızım dükkandaki kadından konuşuyordu, onlardan duydum. Yoksa ben nereden bileyim? Ayrıca da neyse ne. Ne yapalım? Bizim dükkanımız doluyor mu dolmuyor mu? Biz ona bakalım. Değil mi? Pilavımızı satıyoruz. Hem benim dünyalar güzeli kızımı beğenmeyecek adamı ben alnını karıştırırım. Öyle benim kızıma aşık olmayacaktı adam da anasından doğmadı be. Benim kızım dünyalara bedel.
Yapma be.
Ay babam arıyor. Ben eczaneye dönüyorum.
Ay çok sağ ol canım, teşekkür ederim.
Ay aşk olsun, olur mu öyle şey? Bir gelişme olursa arayın mutlaka.
Ben de o, ben ararım.
Tamam.
Hadi kızım selam söyle babana.
Kolay gelsin.
Kızlar hadi hadi oturmak yok, kalkın dükkanı toparlayacağız hadi çabuk. Alo. Hadi ya kime diyorum?